Akdeniz'in incisi Barselona'ya adım atmaya hazır mısınız? Tarihin, sanatın ve canlı yaşamın iç içe geçtiği bu şehir sizi büyüleyecek. Unutulmaz bir macera için kemerlerinizi bağlayın. Barselona denince akla ilk gelen isim, Antoni Gaudi. Bitmeyen şaheseri Sagrada Familia'nın görkemine hayran kalacaksınız. Her detayı bir hikaye anlatıyor. Gaudi'nin renkli dünyasına Park Güell ile devam edin. Masalsı evleri, mozaikleri ve eşsiz manzarasıyla burası adeta bir açık hava müzesi. Kendinizi bir rüyada gibi hissedeceksiniz. Şehrin kalbi gotik mahallede atıyor. Daracık sokaklarda kaybolun, gizli avluları keşfedin. Her köşe başında yüz yıllık bir tarih sizi bekliyor. Barselona Katedrali'nin etkileyici mimarisi karşısında büyülenin. Bu tarihi yapılar size geçmişin fısıltılarını taşıyacak. Hareketli La Rambla Caddesi'nde yürüyüş yapın. Sokak sanatçıları, çiçekçiler ve kafelerle dolu bu cadde şehrin enerjisini yansıtıyor. Barselona sadece tarih değil, aynı zamanda modern bir şehir. Müzeleri, plajları ve lezzetli mutfağıyla her zevke hitap ediyor. Barselona keşfedilmeyi bekleyen bir hazine. Sanat, tarih, eğlence ve lezzet dolu bu şehirde kendi hikayenizi yazın. Barselona sizi çağırıyor.